Berkan bak. Aa, arabasının kamyonu çıkmış mı?
Ah, ah, buraya sür. Ah, buraya sür. Aa, çok tatlısın sen.
Kendi eline de sür.
Oy maşallah. Aa, şimdi eline de sür, kendi eline sür.
Kendi eline de sür.
Kendi eline sür.
Çok oldu üstüne sürmesin.
Oo, çok Oy maşallah, çok tatlı bir çocuk ya. Çok akıllı o, çok.
Bana gel. Bana gel. Öpeyim seni gel.
Oy, benim bizim evin en akıllısı Berkan.
Bir kere öpeyim. Burnunu yap. Burnunu.
Arabanın. Ay niye çalışmıyor araba? Sürsün Berkan'ı.
Ses çıkar. Ah. Hayır, kepçe sesi çıkar.
Şimdi bunu al kepçeyle. Babayı çok mu seviyorsun sen?
Evet, çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun babayı?
Of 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 of. Oy.
Ne oldu?
Bana bana. Babaya babaya babaya. Topa gitti ben. <laughs>
Hadi topa vuralım.
Aa. Al. Al sana top.
iki bin sekiz yılında evlendik. E, iki bin on dört yıl, iki bin on bir yılında büyük oğlumuz dünyaya geldi. iki bin on dörtte ikinci çocuğumuz dünyaya geldi. O süreçten beri hani çocuklarımızla mutluyuz. E, aklıma her zaman e, daha fazla çocuğumuz olsun istiyordum. Hani bu yüzden de koruyucu aile olmak her zaman aklımın bir köşesinde vardı. Evimize de Muş, e, Muş'taki sevgi evleri yakındı. Her zaman okula gidip gelirken orayı gördükçe oradaki bir çocuğa sahip çıkalım diye hep içimden düşünüyordum. Bir buçuk yıl önce e, koruyucu aile olmaya tamamıyla karar verdik ve e, çocuğumuz geldi. E, Berkan geldiğinde sekiz aylık filandı. Şu an yanımızda iki yaşını geçti. Ya gayet mutluyuz. Hani ya diğer çocuklardan e, hiçbir farkı yok. Biyolojik çocuğun neyse o da onun gibi. Hani onun için de gece uykunu bölüp kalktığın zaman aynı hisleri yaşıyorsun. O hasta olduğu zaman aynı hisleri yaşıyorsun. Hiçbir farkı yok. Hani bu yüzden ben çevremdeki insanlara da aslında hani koruyucu aile olmaları tar- taraftarıyım. Hani onlara da tavsiyelerde bulunuyorum.
Çocuklar hep öyle.
Okula giderken çoğunlukla sevgi evlerinin önünden geçerken her zaman e, çocukların anne babasız büyüdüğü dikkatimi çekiyordu. Hani kendi çocuklarımıza biz e, anne babalık yaparken onlar illaki orada hani devletimiz destek çıkıyor. E, maddi manevi yanlarında oluyor ama hiçbir zaman bir anne baba gibi olamıyorlar. Hani biz de belki onlara bir anne baba gibi oluruz diye düşündüm. E, güzel de gerçekleşti. Hani çocuk elimize geldi.
Mutluyuz. Hani ya belki ileriki zamanlarda ikin, belki ikinci defa bir koruyucu ailelik daha başvurabiliriz. Hani şu an çocuğun biraz büyümesini bekliyoruz. Hani kısmet yani, hani herkes başvursun. Ee, aldığımızda daha sekiz aylıktı, hani e, emekliyordu. Daha kelimeleri dahi konuşamıyordu ama şu an anne baba demesi, abi demesi, hani bizleri tamamıyla kabullenmesi bizi duygulandırıyor. Yani onu gördüğüm zaman ya iyi ki diyorum. Hiçbir zaman onun pişmanlığını yaşamadım. Hani kendi çocuğunda ne hissediyorsan aynısı, hani hiçbir farkı yok.
Ben takacağım değil mi? Hadi. Atıyorum.
Çok yakın ailemize söylemedik hani başvurduğumuzu. Çünkü insanların tepkisi biraz garip olabiliyor. Hani sizin zaten kendi çocuğunuz var, ne gerek var hani diyebiliyorlardı. Ama e, aldıktan sonra herkes normal bir şekilde kabullendi. Hani e, Giresun'a gittiğim zaman diğer çocuklar kuzenleri olarak kabul etti. Iğdır'a gittiğimizde de aynen kuzenleri olarak kabul etti. Herkes e, babaanne, dede, aynen torunundan hiçbir farkı yok. Hani zaman zaman bizi arıyorlar, görüntülü onu da onunla görüşmek istiyorlar. Diğer çocuklardan çok ona özen gösteriyorlar. Hani sürekli onun halini hatırını soruyorlar. Çevredeki insanlar da artık hani bir koruyucu aile olarak değil de hani kendi çocuğumuz gibi e, kabul ediyorlar. Hani mutluyuz, huzurluyuz. E, ayrıca çocuk e, bize çok e, evimize bereket de getirdiğini ben düşünüyorum. Hani ondan sonra da evimizde daha bir farklılık hissettim ben açıkçası. Hani maddi olarak da manevi olarak da ikisi de oldu yani.
Ben mi takayım? Ver. Takayım.
Ee, eşim e, uzun zamandır e, koruyucu aile olmamızı istiyordu. Ee, biz de e, belli bir süre değerlendirdik. Daha sonra biz de sosyal hizmetlere çocuğu, e, koruyucu aile olmak için başvurduk. Ee, bir yedi sekiz aylık bir bekleme sürecinden sonra e, Berkan bebeğimiz geldi. Berkan bebeğin gelmesinden sonra bizim e, ailemize farklı bir e, sima, farklı bir e, bir mutluluk geldi ailemize. Bereket geldi. Ee, biz e, Berkan altıdan sonra keşke daha önceden alsaydık diye bu sefer hayıflanmaya başladık. Ee, herkese bunu tavsiye ederiz. Daha önceden işte alırsak ne kadar e, kendi çocuğumuz gibi hissedebilir miyiz, hissedemez miyiz diye e, endişeleniyorduk. Fakat geldiği günden bu yana e, kendi çocuğumuzdan farklı olmadığını anladık. E, hatta e, kendi çocuklarımızdan daha fazla seviyoruz. E, çevremizden de aldığımız olumlu tepkiler var. İşte siz normalde e, çocuğu olmayan aileler e, koruyucu aile oluyor. Sizin çocuklarınız var. Siz nasıl e, koruyucu olmak, e, koruyucu aile olmak istiyorsunuz? E, bu siz, sizin için zor gelmiyor mu diye. Hayır, kesinlikle e, bizim için zor gelmedi. E, tam tersi evimize mutluluk geldi, evimize neşe geldi, e, evimize bereket geldi. Ben herkese tavsiye ederim.